Allah Allah. Kale gibi ev. Kaç tane odası var? Bir tanesinden bir yatak, bir kanepe, bir şey getiriverin buraya. Ne olur ki?
Buna ben karar veremem ki gelin hanım.
Allah'ım delireceğim. Allah'ım sen.
Hayırlı akşamlar gelin hanım. Bir maruzatın mı var?
Evet var. Burada tek bir yatak var.
E, rahat değil mi? Yatakları yeni değiştirdik ama.
Allah'ım sen bana sabır ver. Siz bilmiyor musunuz ben ne şartlarda evlendim? Zorla imza attım ben. İstemediğim bir adamla aynı odada yaşıyorum. Zaten bu benim için yeteri kadar korkunç. Niye aynı yatakta uyuyayım? En azından bir, bir, bir başka bir tekli yatak, bir kanepe, bir şey bulun getirin. Ne var bunda?
Gelin hanımın sinirleri iyice harap olmuş Hülya. Sen ona benim Melisa çayımdan yap da getir. Düğün telaşı tabii. Hadi kızım hadi. Hadi. İçerken sakinler. Hiç olmazsa düşünür biraz evlilik ne demektir, değil mi? Hadi kızım sen istirahat et odanda, kocanı bekle.
Handan Hanım ben insani bir şey istiyorum.
Allah rahatlık versin kızım.
Allah.
Ferhat eve saatli bomba yerleştirdi bak. Patladı patlayacak.
İyi ya, bizden bilmezler. Bırak patlasın. Gidişi tez olur. Hadi.
Oh.
Böyle uygun mu senin için?
Ah, evet canım.
Başka bir arzunuz var mı Vildan Hanım?
Hayır, çıkabilirsiniz siz.
Sağ olun. Çok şükür.
Artık rahat bir uyku çekebilirsin. Ama aramızda kalsın, bunu duyarlarsa canıma okurlar.
Niye bana yardım ediyorsun o zaman? Tanımıyorsun ki beni.
Çünkü seninle aynı kaderi paylaşıyoruz.
Nasıl yani?
Bundan tam yedi yıl önce ben de senin gibi işte böyle çırpınıyordum. Beni zorla Cüneyt'le evlendirdiler. Hiç istemediğim bir adamla aynı yatakta yatmanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Seni kendime yakın hissediyorum Aslı. Hepsi bu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Başka bir şeye ihtiyacın olursa bana söyleyebilirsin. Bence seninle çok iyi arkadaş olacağız.
Hep yek. Elimin ayarı yine yerinde maşallah.
Mukadderat. Oğlum bir kere de yenil be. Şu hayatta mağlup olduğum tek kişi sensin. Bana müsaade. Ağzımızın payını da aldık. Yatıp dinleneyim. Ha. Yarın sabah belediye başkanımızı ziyarete gideceğim. Bir soralım bakalım. Bilgisayarımızı ne yapacakmış Zafer Efendi? O hala kiminle dans ettiğini bilmiyor.
Ben de taş ocağına gideceğim yarın. Çocukları toplayıp bir teftiş yapacağım bakayım. Bizi içeriden üfüren kim anlamak lazım.
İyi. Hadi Allah rahatlık versin.
Eyvallah.
Çay yaptım, ister misin? Yanına börek de ısıtırım.
İçtim ben, istemez.
Yemek yemedin yavrum. Acacına yatılır mı? Zaman zalim yavrum. Şuna bak. Kocaman adam oldun. Evlendin, barklandın. Ama benim yüreğimde hep el kadar kaldın işte. Sen açken benim gözüme uyku girer mi hiç?
Geç oldu.
Bak, biliyorum. Sana göre her şey için geç oldu. Ama olmadı. Bak, yıllar sonra aynı çatı altındayız. Allah'ın bir lütfu bu bana. Gerisi de gelecek. Ben her şeyi bir bir tamir edeceğim.
O sökükler dikiş tutmaz artık. Bunu aklına yaz.
Tutar Ferhat'ım, tutar. Bak, gelinimle el ele vereceğiz. Seni dünyanın en mutlu insanı yapacağız. Bu evlilik sana çok iyi gelecek yavrum. Ben başından beri aynı şeyi söylüyorum.
İyi geceler.
Doğru, senin kapıyı çalmak gibi bir adetin yoktu, ben unutmuşum. Ne oldu? Yaran mı kanıyor? Ona pansuman yapmak lazım. Var mı evde bir şeyler?
O evdekilerin canı tatlı herhalde. Hiçbiri sen gibi değil. Oo! Maşallah evde ağrı kesici, sargı bezi, dezenfektan her şey var. Ağrın için.
İşlemez o bana. Kesmez yani.
Sen de peşin hükümlü kronik galiba. Önce bir dene. Ondan sonra karar verirsin. Ah.
Yara da ben, derman da ben demek istiyorsun yani ha?
Ben bir şey demeye çalışmıyorum. İnsanlık yapmaya çalışıyorum. İzin verirsen tabii. Enfeksiyon kapmadan. Olur mu? Aç.
Ver bana. Yardım edeyim mi?
İstemez. Kim yatacak kanepede?
Ah!
Doğru sana soran da kabahat zaten. Senden kibarlık beklemek budalalık.
Sessiz.
Cam açacağım ben.
Aç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.